Lan o ne? Aa! Ben de olacağım. <laughs> Kanka bu ne?
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya.
Etrafında dönen şeyi görüyor musun?
Kanka ne yazık ki evet.
Sana.
Yürü yürü yürü, invade git, bir şey git bari, ölelim şurada da oyun bitsin.
Tamam hadi gidiyorum.
Yürü kanka ya. Ya sihirli yıldız ne ya?
Bak Q attım, adam yiyor. Mantıklı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, vuruyorum yavaş.
Oh.
Bir şey oldu kanka.
Aa! Neeko E'yi geç attı, gördün mü?
Gördüm. Hala gider burası bence he.
Evet.
Gerçek bir profesyonel her an olup bitene hakim.
Oh!
Bu arada Ko E'yi geç attığı için lanet olası Neeko.
Kanka. Benim büyüler gitti. Dur <laughs> sakin ol. Eray biraz gerilmiş gibisin.
Lanet olası. Boşa ölmüş olduk. Ama ilk kanı kim aldı?
Eray.
BC almışım.
Eray.
Kanun kimse için esnemez.
Flash'ı var ki. Flash'ı var ki.
Almış.
Çok çok şanssız başladık. Ne yapacağız Eray?
Nasıl öldün lan adama?
Soruya soruyla cevap verme.
Nasıl soruya soruyla cevap verme?
Lan
Ulan bok gibi başladık Sihirdar Vadisi'ndeki bugünkü maceramıza.
şey dedin. Beynimi kullanmıyorum.
Hedef görüş alanımda.
Aa, okey diyebilirsin tabii kardeşim.
Kanka sesli konuş oğlum. Niye içine içine konuşuyorsun sihirli yıldız girdin diye?
Beynimi kullanmıyorum diye herhalde.
Oha o kadar değil, o kadar değil, o kadar değil. Like çalısına girmedik. Oraya gitmemiz lazım bir şekilde bizim. Nasıl gideceğiz? Eray base atıyor Jhin. Git durdur onu kanka.
Sürpriz olmadı.
Oğlum durdursan Jhin'i kanka.
Durdur lan, durdur dur.
<laughs> İyi misin oğlum sen bugün niye şizofren gibisin ya?
Giden adamı durdur diyor Allah'ım yarabbim.
Sesin çok az, çok az.
Nasıl az ya? Gayet iyi sesim.
İçine içine konuşuyorsun. Like çalısına girip like'larımızı hak edelim kanka.
Ya
Gel buraya. Şöyle like çalısına girdik arkadaşlar.
Üç adım önde olmalı.
Evet. Oh sonunda be. Sonunda çık kanka. Tamam attılar artık Eray. Orada beklememize gerek yok. İlk vuruşla oynuyorum bu sefer. Çünkü ben bunu hep ayağı çabukla gösterdim size. Bir de ilk vuruşla göstereyim dedim. İlk vuruş da çok tercih ediliyor. Kanka üstüme yürüyebilir.
çok Viego gelecekmiş gibi hissediyorum.
BC oynuyor çünkü.
Tuzağa dikkat.
Çok temiz bir skor değil miydi bu Eray?
Her suçun bir cezası.
Adam tek komboya öldü yani.
Tek combo. Abi Caitlyn nerf yedi, neler düşünüyorsun? Düşünmeyi bıraktım ben 6 sene önce falan. Kanka gel burayı da pushlayalım, base'e gidelim.
Efendim.
Tek kılıcı alacağım. Ama param yokmuş, alamayacağım Eray, base'e gitmeyelim. Base'e hiç gitmemize gerek yok.
Hemen teslim ol.
Dişli kama alırım ama gidersek.
Gelecek sefer ucundan geçelim.
Vur kardeşim.
Bu kadar
Helal kardeşim.
Kanka yalandan trade'ledik.
çabuk intihar etmeni beklemiyorum.
Ulan 200 gold Eray, bir wave daha kalalım da tek kılıcını alalım. Yoksa arkadaşlar Allah korusun tek kılıcı hastalığına yakalanırsınız. O eşyayı tek de alamıyorsanız bir daha alamıyorsunuz. Para asla denk gelmiyor. Ucube bir eşya o konuda.
Dalıyorum o zaman.
Dalma kanka, kesemeyiz ki ne.
Uzatmayacağım.
Ne yapıyor?
Eray iyi misiniz?
İyi.
Ben potumu içerim, savaşırım. Savaşmam kanka. Bunun flash'ı yok. 4'ü vurunca bir dalabilirsin he.
Demek böyle olacak.
Kanka takılma da. Eray inşallah ölmezsin kanka. Aa, Sweet Box'ı.
Oha, hitbox'ı!
<laughs>
Allah'ım hep rakibe mi çalışacak?
Oğlum harbiden Sweet Box'ı işimize yaradı.
<laughs>
Şerif lazım dediler, geldim.
I'm gonna be bro.
Ulan. Ulan çok yakındı.
Öldüm geç. Seni seversin en son anında.
Ya Q mana yokmuş kanka.
Seni sever.
Bık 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 etti karakter ya. Onun ne demek olduğunu biliyorsun. Mana yok demek o. Olsun.
Toplumun yanında olmayan kanunun bir anlamı da yok.
Tekrardan lane'imize gidiyoruz. Tek kılıcı artı uzun kılıç çekildi arkadaşlar. Şu anda çok güçlüyüz.
Leona benim W. <laughs> Hadi açıklayın yazı.
Oğlum harbi açıklayamayacağız onu.
Neden vurmadı sana?
Heh, hadi buyur.
Şu hitbox'ı bozuk oyun.
Adro'dan öğrendiğimde de kanka abone gelsin.
Neler yapıyor piçler?
Demedi, görüyor musunuz mu? Edepsiz arkadaşının kanalını söylemedi. Yazıklar olsun. Adro'dan öğrendim. Git bir bak diyebilirdi. Demedi arkadaşlar. Nankör.
Emir komuta zinciri bu işin esası.
Bir daha ben konuşmam bu adamla.
Çok da sikim.
Ada kim kanka? Ada kim? Niye Ada yazdın? Adro yazsaydın ya.
R'yi unuttum.
Dive olmaz dostum, sakın deneme bile.
W at kardeşim o görünmez yerlere.
Of, 7 Q'yu. 7 Q'yu kanka. Bayağı hasar yemişti lan, minyon yemiş ya. Çok sevinmiştim adam yedi diye. BC SS bu arada. Nerede
Demek benim
Sesli vermemen gerekiyor kardeşim.
kanka BC? SS verilmez mi bu oyunlara?
Sesli verilmez kardeşim. Bana ben niye hasar yiyorum lan kuleden?
Kanka tankladığın için olabilir mesela.
Ha, W patlaması.
üstündeyim.
Ulan ben diyorum niye hasar? Tanklamadım ben kuleyi.
Anladın? Bizde de var kendimizce bir şeyler Eray.
Yok.
Suç her yerde. Mantık.
Ya Caitlyn'in de bu arada hala güçlü olduğunu görüyorsunuz zaten.
Aa!
Benim söylememe gerek bile yok. Oha. Nidalee de biraz güçlüymüş kanka. O ne öyle oğlum? Hayvansı bir hasar. Jhin'de flash de yok. Ama Eray'ın ultisi yok. Jhin'i kesemeyiz abi. Farm yapalım.
Şahane. Görüş alanıma girdi.
Böyle sakin sakin ilerleyelim. Nidalee'cim artık git dayıcım. Buradan bir şey çıkmaz.
Rakip mid de burada.
XP'yi çok darlama.
Kaç gold kazanacağız? 8 gold kazandım kanka Q tutturduğum için.
Güzel bir gizem gibisi yok.
Aşırı az para veriyor. Yani garip, şu ana kadar verdiği gold da 180 yani. Hani barikat altını vermiş diyebiliriz. Gold'u late'de artacak arkadaşlar. Bunu zaten biliyorsunuz. Eray ne oluyor Eray?
Çok yaklaştım.
Beni mi önce kurtarsaydık gençler?
Yok.
Gerçi yine siz kazandınız orayı da. Word. Yani tahsiller bitti arkadaşlar. Ayakkabımız da bitti sayılır. Çok bir esprisi kalmamış. Ayakkabı atak speed alınacak bu arada.
Yeni bir şüphelimiz var.
Hatta alıvereyim mi ya? Alıvereyim chatim dur. Doran'ı sattım. Şimdi acil bir şekilde Ebedi Dominik. Bu build aynı arkadaşlar. Ebedi Dominik Bombardıman Kanossamış. Aynı build tek atmaya devam ediyor. Şu an Jhin 3-0. O da çok tehlikeli bu arada ama hani kafasında bir tane yiyeceği için çok bir sıkıntı olmaz. Counter matchup bile oynasa bir şekilde biz bunun üstesinden geliriz. Problem yok. Şimdi bu bizi dive'lar arkadaşlar. Dive yememek için şuraya bir totem koyalım. Viego falan geliyor mu ne yapıyor bilemiyoruz.
Kanunsuzluğa tahammülüm yok.
Ejder almış gelebilir.
Viego topta
Viego taptaymış. Eray'ın bilgiler.
Onu ben alacağım.
Alamıyordu ne? Bot SS şöyle 2-3 tur aynen yapıştıralım ölmesinler.
Aldım.
Hedefim
Caitlyn'le ilgili benim en sevdiğim şey farmları çok kolay oluyor. Q'yu bir atıyorsun tüm wave'e. Sonra hepsine böyle bir vuruşluk şeyleri kalıyor kanka. Oha.
hizmet etmek için değil, korumak için.
Ama yani kanka yine kill bile çıkartmamız çok iyi de. Hocam abartmıyor muyuz biraz?
Ya biraz evet.
BC ne güzel çekti. BC ne güzel çekti öyle. Beyler bir sıkıntı var kanka, bizim takım neden
Niye Jhin shutdown almıyor?
Çay vakti gelmeden davayı çözeceğim.
uyuyor? Kazmaya beklemeyeceğim ya. 15 gold çok geldi.
Jhin niye shutdown vermiyor kardeşim?
Koşacağım. Kanka takımı geride sözde. O yüzden vermiyor. Geliyorum bu arada. Hafif beklersen ölmedin. Aa, 4'ü sona vurup ulti açsaydı ya. Çok dürtün ultisi var.
Önce delilleri incelemeden soruşturma başlatmamalı.
Daha yakın değilim. Çok erken girdin. Öleceksin. Int kanka.
Kötüsün. Flash'ın var, ultin var, her şeyin var.
Dümdüz dümdüz int. Olamaz arkadaşlar. Desteğim de int diyor.
Ya DC'nin deyince.
Neyse ki skoru aldık bir şekilde.
Neyse ki oynuyoruz.
İşabına göre.
Aynen çok iyi oynadın.
Eyvallah.
Kaytat. Basitsin. 4 mermimle ben atıyorum. Oğlum çarımı dümdüz bırakarak bile kesebiliyorum.
Bak. Kite atma.
Hakkını da veririk ha.
Karşı supa bak kanka. Benim supa bak. Karşı supa bak. İnanılmaz.
Tamam ben de mi kill alayım? Tamam. Ben de 8 asist vardı. Kill alırım. Sıkıntı yok.
<laughs> Sence problem bu mu?
Bu kardeşim bak rakibime bakıyorum.
Benim support ben gelemeden ölüyor. Fight'lara ben katılamadan ölmüş oluyor.
Ha, bir de biraz daha fazla ölmemi istiyorum. Tamam. Kardeşim.
Bunu siparişlerimi ilettim. Bakalım ne zaman gelecek.
Kanunun elinden kaçamazlar.
Mide geliyorum. Ahri ultiyle kesebilirim.
Benim nişangahımdan.
Canı biraz azalırsa. Aa, Jhin ebedi almıyor ikinci kanka. Trole bak. Trole bak. Hasarda fena düşecek Jhin.
Nerf yeni kardeşim benim.
Nerf yedi demeyeceksin işte. Aynı şeyleri kasmaya devam et. Tek atmaya da devam ediyorsun. Bak yine teksin. Yine çekilip ölürsün. Ben yokum.
Hep zaferi hedefli.
Kanka sal orayı dümdüz. Çıkın bir beyler. Tamam. Kurtaramam. Ne yazık ki.
Ne? Aha.
Bile gizemi çözebilir.
Ulan cana bak.
Bir ayrılsınlar. Heh.
Görüyorum.
Ulan Viego. Ulti attı.
Adro canım nerede ya? <laughs>
Kanka vuruyor. O da vuruyor.
Piltover'ın kalbi insanlarıdır.
Yani.
Flash attı.
Gençler hayırdır dediğimiz dakikalardayız. Nidalee ne yapıyor? Helal. Dedi ki niye ben bu adamın tek başına gold almasına göz yumayım? Mantıklı.
Suç uyumak bilmiyor.
Kanka şu Jhin'i kestir de eşya alayım hadi.
Yani. Basacağım.
Aha.
Suçlarından sıyrılamazsın.
Ahri geliyor.
Teşekkürler.
Kanka.
Adro.
Aa!
Sürpriz olmadı.
Biz şu an ne yapıyoruz?
Niye orada durdun la?
Kanka minyonlar gelecek şimdi ya.
Kuleyi mi bekledin?
Viego zaten ta nerede?
Her taşın altına
Bir şey diyeyim mi? Ultiyi dodge'larsam çok güzel para alırım.
Bence W'suna dönebilirsin, dikkat et.
Bitti oyun. Aldığım paraya bak. Bitti kanka oyun.
<laughs> Hayvansal para kastım. Haberleri yok. Domine'ye de başladım. Arkadaşlar KDA 9-7 aldanmayın ya. Oyunun nasıl aksiyonlu gittiğini biliyorsunuz. Şu an ben bu Jhin'den 75 kat daha çok vuracağım. Bakmayın 7 kez öldüğümüze. O bizim support'un trolü.
Hayır, bizim ADC'nin trolü. Gitti hem oyunun birinci dakikasında burada öldü.
Şimdi ne yapalım?
Bir tane kardeşim burada şeyde öldü. Hep ölüyorsun.
Ben ölmem kardeş. Geliyorum, dayan. Aha, ejder gidiyor. O ejdere yetişmemiz lazım yalnız.
Larına ekleyeceğim.
Uzak görüşü hemen şuradan alalım. Yavaş. Çok sen kaç, sen kaç, Ruz orası. İyi. Oo, bokunu çıkartıyorlar. Gol olur. Tamam.
Gelsin yeni dava.
Ay arkadaş bu ne kanka, her yer çiçek böcek olmuş ya.
Bu doğru.
Ben buradan bir wave daha alacağım. Baksana Eray, minyon almanın güzelliğine bakar mısın? Daha senin wave'in tamamlanmadı yani, durup
Evet ya. Diğer Q'yu.
Hadi araştıralım.
vurmaya başlamadan sen pushlamış oluyorsun. Ha, gerçekten çok iyi.
Q'su aynı güçte bu arada. Char'ın.
W'su ultisi nerf yedi değil mi?
Ve Q'su da vuruyordu. Aynen W. Ama W'su da çok broken'dı ya. 3K falan vuruyordu böyle.
Yani yine iyi kanka. Nerf'lü haline rağmen yine iyi bence. Bayağı iyi hatta.
Sıkılacak vaktim yok.
Şimdi bak Riven geliyor mesela. Biraz daha üstüme yürüsün. O BC de geliyor. Kanka gelemem oraya. Kaç oğlum, zorla kaçırıyoruz valla. Trap'e basarlar mı acaba?
Hadi şu olayı bir çırpıda çözelim.
Çalı totemli mi ki? Headshot'ı bir hazırladım şöyle. Vururum kanka. Bak kalkanı kurtardı adama. Of. Benim support'un gameplay'e bak.
Teşekkür ederim.
Ulti 5 ölecek ki ahri, haberi yok sadece. İyi, ultime bile gerek kalmadı. Headshot'ım var kanka. Jhin'i bekliyorum. Kurtlar bir defolsun şöyle. Şurada Jhin'i arıyoruz arkadaşlar. Bak Jhin'i gördük.
Durmak gibi bir lüksüm yok.
Bir headshot, bir Q, bir auto, 27 gold. Minyon almışım gibi para geldi. Ve ilave hasar atıyorum yani. Dominik şu an base'de. Gittiğim gibi geliyor. İnhibitörü kırmayacağım. Şurada base'e basacağım. Şimdi bombardıman.
Göre yapacağız.
Yani nerf yemiş Caitlyn'in hasarı bu. Aynı kanka bence. Ben çok bir değişiklik hissetmedim şahsen.
Bu benim kendi fikrim.
Sen hissettin mi yani?
Hissettim kardeşim.
Çok çok az bir nerf'lü, anladın mı yani? Çok az. Ne diyorsun oğlum?
86K vururken 86 işte.
Geldim bu arada.
Piltover'ın maşası değil.
Dalıyorum.
Halkına hizmet ediyorum.
Ben oradayım.
Başkasına değil.
Güzel de aldık.
Aman aman abartmayın. Abartmayın, bir çıkış. Bizim takımın en sevdiği şey abartmak olabilir.
Kes Adro hepsini.
Sana hakimdir.
Dakika daha 19'muş arkadaşlar. Bu arada Red Tek yedi. Orada kapanlar var. Takıl bakalım. Takılmadı. Lan çocuk gitti. Oo, Eray topuk.
Kanun kimse için esnemez. Tuzak mı?
Rezalet o.
Ne tuzağı?
Renekton at oğlum. Kes biç mes biç bir şeyler. Rahatlığa bak. Bizim de Riven bana bakıyor.
Kelepçeli halini yeğler.
Headshot hazır. Şu an çok tehlikeli bir adamım elimde bu varken.
Kusursuz atış.
Şöyle de kanıtlayayım kanka bunu.
<laughs> Soru işaretleri.
Yani harbiden. Jhin alan ucube ADC'nin. Vallahi Jhin fena iş çıkartmadı bence.
Bence iyi oynadı. KDS hala iyi.
Bence iyiydi çocuk. Kite atmaya çalışıyor Jhin'le. Astas küve küve <laughs> yazıyor diyor bana. <laughs> İyi oynadı Jhin arkadaşlar. Jhin iyiydi bu arada. Bir de counter matchup'e. Jhin kazanıyor bu matchup'ı biliyorsunuz. 50.000 kez anlattık, oynadık. 50 kilo olsa da eşyası değil. Bu ildi yanlış. Ebediye gitmeliydi hızlı bir şekilde. Bir headshot doldurayım şimdi şöyle bir birinin kafasına headshot patlatalım.
Adro gel.
Kanka yoldayım. İşler beklediğimiz gibi gitmedi sanki.
Şerif lazım dediler, geldim.
Evet kanka. Kanka TP. Ölüm TP'si ne bu? Takılmadı lan.
Biraz arkasına atman gerekiyor da ne de öldü.
İşte burada.
Yine öldü.
<laughs>
Full can gelmedi mi oğlum bu adam buraya?
Yazık oldu.
Deli Q'sunu yedi. Ama ben neredeyim? Aha buraya geldim.
Bilmiyorum da ben tuttuğumu tekliyorum. Gitme kanka da oyun bitmesin oğlum. Caitlyn diyorum sana, başka bir şey demiyorum yani Eray.
I'm gonna be bro.
Of.
Emir komuta zinciri bu işin esası.
Viego. Viego seninle oynaşmam lazım benim.
Gördün mü? Biri Viego'ya dönüştü, bir yeri Neeko'ya dönüştü. Garip bir bug oldu orada.
Nerede oğlum bu? Ya! Oo!
Aa!
Kanka <laughs> çok garip bir ses çıkarttım. <laughs> Full build olamadan bile. Yani Caitlyn'in durumu ortada arkadaşlar. GG VP. Kanka tabloya bakalım.
Oha.
Çok mu vurmuşuz?
36K. Herkese açmış fark.
Yani evet, tablo her şeyi anlatıyor zaten arkadaşlar. Oğlum bir dur, bir sürü şey. GG VP.